Altın yatırımcıları ekran başına. Yarın altın için gerçekten çok kritik bir gün bizleri bekliyor. Piyasaların beklentisi yüksek, belirsizlik ise had safhada. Peki neden? Çünkü gözler açıklanacak önemli faiz kararlarında olacak. Bu kararlar, küresel veriler ve tabii ki doların seyri altın fiyatlarını bir anda tepe taklak edebilir veya zirveye taşıyabilir. E şunu unutmayın, genellikle faizlerin yükselmesi Altın üzerinde bir baskı oluşturur ve fiyatları aşağı çekebilir. Ama tam tersi, faizlerin düşeceği beklentisi güçlenirse altın yeniden parlamaya başlar ve yukarı yönlü bir hareket görürüz. Ancak asıl püf noktası şu. Altın, kararın açıklandığı o anı değil, genellikle sonrasında verilecek mesajları ve geleceğe dönük ipuçlarını fiyatlar. Yani yarın sadece anlık rakamları değil, altının yeni yönünü ve trendini konuşuyor olacağız. Bu önemli analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.